Herkese merhaba. Bugün e, üzerimde görmüş olduğunuz ürünü tanıtacağım size. Held Bailey marka korumalı motosiklet montu. Ürün çok güzel. Yaklaşık on beş gündür kullanıyorum. E, çok rahat, yumuşak yakası var ve e, oldukça konforlu. E, kollarında E N on altı yirmi bir C sertifikalı yumuşak korumalıkları mevcut kollarında ve omuzlarında. İsterseniz e, göğüs kısmına ve sırt kısmına da ekstra olarak e, satın alabiliyorsunuz korumalıkları. Ürün çok konforlu bir ürün. İki kademeden oluşuyor yaklaşık olarak. Bu şekilde tam kapalı şu anda. Buralardan açıyorum. Ve bizi rüzgarlık kısmı karşılıyor. İkinci bir fermuar var burada. Ve bu fermuar bizi rüzgardan vesaireden az çok hava girerek bizi koruyor. Ama çok keyifli ve özellikle tatlı havalarda, hafiften böyle ılık havalarda rahat bir sürüş yapmamızı sağlıyor. Bunu da açtığım zaman içerisinde bir adet e, telefon, su geçirmez telefon ve işte mobil şarj aleti falan koyabileceğiniz bir alan karşılıyor bizi. Burada sanırım kablolamaya yarayan e, bölümler var buralarda. Suluk ile kullanılabiliyor ve dört, bir, iki, üç, üç tane de iç cebi mevcut. Dışında da bir, iki, üç, dört tane de e, dış cebi mevcut. Ve bunların hepsi kapanabiliyor. İki yandakiler, aşağıdakiler fermuarlı ve oldukça yer var. Örneğin telefonunuzu, işte cüzdanınızı koyabiliyorsunuz. Ben rahat rahat koyabiliyorum. Küçük bir cüzdan da değil, büyük bir cüzdan kullanıyorum halbuki. E, kollarından ayarlanabilir. İki kademesi var. Buradan da aynı şekilde ayarlanabiliyor. Buralarda dahil. Arka tarafında e, pantolon bağlama yerleri var. Pantolon fermuarı var. Pantolona bağlayabiliyorsunuz. E, bir genişletme alanı mevcut. Bunları bu şekilde kapatıyorsunuz. Diğer kısımlara gelirsem ürün üzerinde deri detaylar mevcut. Polyester iç astarı var. Üstündeki de mumlu, pamuklu kumaş. Demin belirttiğim gibi suluk ile kullanılabiliyor. Sanırım buradaki e, şeyler e, neydi o kısımlar onlar için, onların geçmesi için ya da telefon kablosuyla geçirebiliyorsunuz. Buradan burada da bir alanı var. Health Clip'in teknolojisi mevcut. Yani buradaki size biraz önce detaylarda çekmiş olduğumuz buradaki e, mıknatıslar var. Bunlarla direkt çat çut kapanabiliyor. Etek ayarı mevcut. Buralardan aynı zamanda şuradan döndürebiliyorum. E, kemer gibi yapabiliyoruz. Aynı zamanda buralardan da esneyebiliyor. Gerçekten çok rahat. Kesinlikle tavsiye ederim. Zaten görüntülerde de ne kadar şık gözüktüğünü göreceksiniz. İyi seyirler.